Hulusi, sana çok güzel bir sürprizim var.
Efendim? Ne sürprizi?
Sürpriz içeride.
Hı hı.
Merak ediyor musun ne olduğunu? Hı?
Evet.
Gel bakalım.
Aa, güvercin mi tuttunuz?
Anneciğim gördün mü? <laughs> Nasıl?
Evet. Tatlı.
Beğendin mi?
Evet. Bunları.
İki tane güvercin. Çok tatlılar değil mi?
Şimdi. Evet.
Gel bakalım. Çok şirinler ya bunlar ya. Hulusi, bunlar nasıl oldu biliyor musun?
İkizler mi anne?
Balkona konmuşlar ikisi. Kanatları yaralanmış, biz de aldık böyle kafese koyduk.
Evet.
İyileştirip yollayacağız. Değil mi? Gelin bakalım. Hulusi, bunlara isim koyalım mı?
Evet.
Düşünelim bakalım ne koyabiliriz?
Bunun adı fındık fıstık. Bunun adı da boncuk.
Fındık, diğeri de fıstık olsun işte.
Evet.
Fındık, fıstık. <laughs> Nasıl?
Fındık.
Sevdin değil mi?
Evet.
Hadi oyna biraz. Gel.
Gel, gel.
Hulusi, elini alabilir misin? Hı? Elini alabilir misin?
Kalktık mı? Uçarlar.
Kafesi açalım mı? Açalım mı kafesi?
Ya dur, ben örteyim. Uçarlar. Örttüm anne.
Fındık, fıstık.
Geleyim.
Hadi elini uzat bakalım. Isırmaz, korkma anneciğim, hadi uzat.
Korkuyorlar mı anne bunlar?
Uzat elini. Ha, sevmeye çalış. Ay. Oo. Hey, anneciğim ne yapıyor bunlar ya? Korktular galiba. Siz korktunuz mu? Ha? Güzellerim benim. Bak nasıl bakıyorlar Hulusi.
Çok tatlı. <laughs>
<laughs> Hadi almaya çalış.
Anne alamam ki. Korkuyor.
Korkuyor Hulusi. Tamam anneciğim, kapat. Heh.
Bunu balkona koyak mı anne?
Bunu balkona koyalım tamam mı anneciğim? Yoksa buralar hep kirletecek.
Balkonu kirletsinler mi?
Bunlar iyileşsin, yollayacağız tamam mı?
Köye mi yollayacağız?
Evet, köye gidecek. Orada yerleri var. Yoksa bunlar kafeste durmaz anneciğim. Bu kafes kuşu değil. Bunlar dışarıda uçarlar. Böyle kafeste yaşamaz bunlar. Evcil değil çünkü.
Hı.
Bak.
Hadi anne koyak.
Korkuyorlar yavrular. Korkuyor musunuz siz?
Anne, balkona koyak da iyileşsinler mi?
Hadi balkona götürelim mi? Tut Hulusi.
Bakalım.
Balkona doğru gidiyorlar. Hadi bakalım.
Anne tabii yapmış.